Merhaba arkadaşlar, hepinizi YouTube kanalımda hoş gördük. Bu videomu da önceki videolarım gibi beğeneceğinizi umuyorum. Ünlü oyuncularımız Fahriye Evcen ve Burak Özçivit çiftlerinden sizler için yepyeni kareler aktarmaktayım. Ünlü oyuncularımızdan aşk dolu fotoğraflarını sizler için video şeklinde sunuyorum. Videomuzda Küçük Karahan da yer alıyor arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Lütfen emeğe saygı olarak kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, takipte kalın.